Başlayalım ve bitsin. Hadi lütfen.
Evet. Şey nerede? Işığımız nerede? Evet arkadaşlar. Şu anda 3. dilimimizi yapıyoruz. Normalde biz bu kadar dilimleri peş peşe yapmıyoruz. Enes Bey'in acelesi olduğu için hepsi de bir arada iyileşsin dediğinden dolayı böyle bir şey yaptık.
1, 2, 3,
Bunu da gösterir misin sadece? Sonra derken
Mükemmel.
bitti. Son artık demler.
Derin bir nefes alalım.
Derin bir nefes al. Bu arada saçların çok güzelmiş Enes.
Teşekkürler.
Çok güzel yakışmış yani.
Teşekkürler. Ağrı ve acı dışında.
<laughs> Hayırlısı be gülüm. Tamamdır. Burayı yakından göster şöyle. Bunu da dibini temizliyorum. Tamamdır. Evet arkadaşlar, son dilimimizi bitirdik. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çak.